Gün geçmiyor ki ekranlardan bir kadın cinayeti haberi vermeyelim. Başkent Ankara'da bir evde aile içi şiddet ihbarı alan polis ekipleri olay yerine gitti. Dedektifler verilen adrese girdiklerinde kırk dört yaşındaki Meltem Laiker'i mutfakta yüzüstü yatarken buldu. İşin en acı kısmı neydi biliyor musunuz? Sırtından bıçaklanan ve silahla vurulan kadının küçük kızı da cesedin başındaydı.
dört beş gündür burada adresini yerini öğrenmiş.
Ölmüş müydü annem dedim. Ee, yok dedi, sıcaktı, öptüm ben dedi.
Anneni öldürdüm, ben de kaçıyorum demiş.
Kaçıyorum demiş.
Boyu devirsin, bir de kendine uğraydın.
Barışmak istemeyen eski eşini önce vurdu, sonra sırtından bıçaklayarak öldürdü.
Birleşmeyi düşünmüyorum dedi, ertesi gün böyle oldu.
Korktuk yani, tedirgin insan halince tedirgin oluyor.
Artık bu cinayetlerin bitmesi gerekiyor. Umarım artık son bulur.
kırk dört yaşındaki Meltem Laiker anlaşmazlık yaşadığı eşi Ömer Demir'den bir süre önce boşandı ama genç kadın eski kocasından bir türlü kurtulamadı.
Çalışmıyor dedi, içki içiyor dedi. Sincan'dan buraya taşınmış gelmiş, herhalde orada rahatsız ediyormuş zaten. Geri birleşelim diye. Hem uzaklaştırma almış hem boşanmış.
Meltem Laiker on iki yaşındaki kızıyla birkaç ay önce taşındığı yeni mahallede Lale Apartmanı'nda oturuyordu.
Evlere temizliğe gidiyormuş kızım. Ona eşi duymuş bunun çalıştığını, dedi geri herhalde beni kullanmaya gelecek. Yani paralarımı yemeye, ben de kabul etmiyorum dedi.
Ömer Demir yaklaşık beş gün önce eski eşinin adresini öğrendi ve eve gelip rahatsız etmeye başladı.
Üç dört gündür kendisi işteyken çocuk evde ya, okuldan çıkıp gelince eve gelip oturuyormuş. Çocuk alıyormuş devamlı.
Bağırış çağırış geliyordu genelde. Ben bir üst kattan geliyor zannediyordum. Ama en üst kattan mı geliyormuş?
Eski eşi Meltem Laiker'le barışmak için geldi, işte bu kapıyı çaldı. İkili içeride önce konuşmaya başladı. Bu konuşma tartışmaya dönüştü. Ömer Demir kızını odasına gönderip eski karısını katletti.
Döner alayım size demiş, sen de git odana demiş, hadi dersin yap demiş.
Cani adam yanında silah da getirmişti. Eski karısını önce vurdu, ardından sırtından bıçakladı.
Annen nerede yatıyordu dedi. Ben gittim öptüm dedi. Mutfaktaydı dedi. Annem bağırdı bana dedi. Eliyle bir yeri tutuyordu.
Eski karısını öldürdükten sonra kızının yanına gitti ve ona anneni öldürdüm ben kaçıyorum diyerek evden ayrıldı. Katil zanlısının kaçışı uzun sürmedi. Polis onu kısa sürede yakaladı.
Şuna bak ya, ben beş ay önce de oğlumu verdim. O vadesi yetti, öldü ama o acı üstüne acı, Ezrail bizim üstümüzde mi dolanıyor ya? Nasıl bir olay, nasıl bir şey, ne olacak bu? Son versinler kim ne veriyorsa.
Yazık günah şu kadının gözyaşlarına, o çocuğun gözyaşlarına yazık günah.